Gelen meftaya her daim buradaki yatan kişi biz olabiliriz edasıyla yaklaşmamız gerekiyor. Çünkü ayet-i kerimede diyor ki Bismillahirrahmanirrahim. Her daim buradaki kişiye empatiyle, yani buradaki kişi biz de olabiliriz edasıyla yaklaşmamız gerekiyor. Her daim narin bir şekilde yaklaşmamız gerekiyor. Öncelikle ne yapıyoruz? Kişi vefat etmiş, teneşir taşına bizi getirmişler. Teneşir taşında yatıyor kişi. Öncelikle abdest aldırmadan önce avret mahallindeki kirleri 11-12 metre oluyor. Kefenden yırtıp böyle kesip böyle elimize sarıyoruz. Bunu bir daha kullanmıyoruz. Çünkü yardımcımız da su tutuyor. Tabii ki de avret mahalline hiçbir şekilde bakmıyoruz. Suyu tutuyor. Burayı temizledikten sonra meftaya abdest aldırmaya diyoruz. Normal abdest aldırırcasına ne yapıyoruz? Elimizdeki yıkama gibi bir durum olmayacağı için ağzını hafif bir şekilde yıkıyoruz. Yıkadıktan sonra ne yapıyoruz? Burnunu hafif bir şekilde burnunda ıslat, kolunu her daim sağdan başlıyoruz ve 3 defa yapıyoruz. Sünnet üzere olması için 3 defa sağ kolunu nasıl yıkıyoruz? Sol elimizle sağ kolunu tutup bırakıp öbür koluna geçiyoruz. Sol koluna yine sol elimizle biz tutup sol elimizle kaldırıyoruz. Sağ elimizle de ovalayarak dirseklerle beraber güzel bir şekilde cenazenin kollarını yıkıyoruz. O yüzden ilk olarak sağ ayakla başlıyoruz. Her daim sağdan başlıyoruz ve 3 defa yıkıyoruz. Dediğim gibi 3 defa yıkamak sünnettir. Yıkama işlemine başlıyoruz. Erkeklerde diz kapağıyla göbek deliği arası her daim kapalı olacak. Biz erkek yıkayıcılar erkeklerde de olsa buna her daim kapatmaya çalışıyoruz. Kadınlarda daha da çok riayet etmemiz gerekiyor. Erkeklerde ne dedim? Göbek deliğinden diz kapağına kadar kapattık. Üstü 3 defa bu tarafını sabunlayıp yıkıyoruz. Sünnete uygun olması için bütün yıkamalarımızı 3 defa yapıyoruz. Bunu da yardımcımız geliyor. Buradan hafif bir şekilde tutabilir. Avret mahallerine hiçbir şekilde bakmıyoruz. Ne yapıyoruz? Elimizdeki yardımcı olan kişi de bakmıyor. Elimizdeki bezle hafif bir şekilde böyle hem sabunluyoruz hem yıkıyoruz. Hem sabunluyoruz, yıkıyoruz. Sabunu giderecek şekilde de suyu tuttuktan sonra şuradan tutalım lütfen. Buradan kesik atıyoruz. Kesiyi de elimizle hafif bir şekilde büyütüyoruz. Kafa buradan geçecek. Bunu da ne yapıyoruz? İzarın üstüne, yani ikinci kıyafetin üstüne kapatıyoruz. Bu örtü de diz kapağıyla kafasına kadar olacak şekilde yapıyoruz. Tarafından meftayı kaldırmadan güzel bir şekilde kefenlemek için kenarına koyduk. Öncelikle sağ tarafından tutuyoruz. Omzundan böyle hafif bir şekilde kaldırıyoruz. Sonra sol tarafını kapatıyoruz. Her daim buradaki biz olabiliriz edasıyla güzel bir şekilde yaklaşmamız gerekiyor. Kefenin ucundan böyle kesiyoruz. Kestikten sonra bunu elimizle hafif yapıyoruz. Bu bizim bağlama ipimiz olacak. Hafif bir şekilde bağlarcasına kapatıyoruz. Burayı bağlamış olduk. Düğüm atmıyoruz çünkü kabre konulduktan sonra bu ipler çözülüyor. Kursumuz detaylı bir şekilde kursumuzu işliyoruz. Öncelikle cenaze hizmetleri deyince sadece gassallık olarak, yıkamak veya kefenlemek olarak insanların algılamamasını istiyorum. Çünkü cenazenin ölmeden önce, vefat etmeden önce, vefat anında ne yapılması gerektiğini, vefat ettikten sonra vücudunda olsun, eşyaları nasıl çıkartılmalı, neler yapılmalı, bunların hepsini anlatıyoruz.
Sonra dediğim gibi yıkama işlemine geçiyoruz. Yıkama işleminden sonra kefenleme işlemi oluyor. Kefenleme işleminden sonra kişi kabre nasıl götürülür? Kefenleme esnasında olsun, cenaze yıkama esnasında olsun neler okunur, neler yapılır? Bütün işlemleri görüyoruz. Kabre götürülür, kabirde neler okunur, neler yapılır? Bu işlemlerin hepsini tek tek görüyoruz. Hepsini detaylı şekilde görüyoruz. Sadece bu kursumuzda yıkama olsun veya kefenleme olsun bu değil. Detaylı bir şekilde bütün işlemleri görüyoruz. Bence bütün halkımızın da bunu bilmesi gerekiyor. Hakeza yakınlarımızdan birileri vefat edebiliyor. Biz de bilinçli bir şekilde bu işlemleri yapabilmek için bu işlemlerin hepsini bilmemiz gerekiyor. Herkesi bu kursa davet ediyorum. Herkesin bu işlemleri güzel bir şekilde öğrenmesi için bu kursa gelmeleri gerekiyor. Her daim oradaki yatan biz olabiliriz edasıyla. Çünkü ayet-i kerimede diyor ki küllü nefsin zâigatül mevt. Her nefis ölümü tadacaktır diyor. Her daim o teneşir taşı ne olsun, musalla taşı ne olsun biz de konulabiliriz. Biz kendimizi yıkar, kendimizi kefenler edasıyla her daim nazik bir şekilde bu işlemleri güzel ve detaylı şekilde yapmamız ve öğrenmemiz gerekiyor.
Gassal dizisini izledim. Diziden etkilendik. Çünkü hayatın bu kadar içinden olup bu kadar insanlara uzak olan başka bir meslek grubu yoktur herhalde. Korkuyoruz zaten. Ölümden de korkuyoruz. Ölüm sonrasında da çok korkuyoruz. Bu dizi bizde bir merak uyandırdı. Biz bu meramımızı gidermek için Kocasinan'ın açmış olduğu kursa kayıt olduk. Hocamız sağ olsun bize burada gereken her şeyi anlattı. Buradan çıktığımızda bu mesleği yapacak seviyeye geleceğimize inanıyoruz. Bu mesleği de yapmak isterim. Çünkü hem dizi bizi çok etkiledi. Yani o oyunculuğu belki bizi çok etkiledi ama bu meslek bizi etkiledi. Çünkü yarın biz de aynı şekilde öleceğiz ve bizi de birileri yıkayacak. İnşallah bizi de Allah korkusu olan güzel bir insan yıkar diye.
Gassal dizisini izledim. Çocuklar dedi ki baba Kocasinan Belediyesi Akademi böyle bir kurs düzenledi. E-Devlet'ten başvuru yapalım. Biz de tamam dedik ve kursa geldik. Kocasinan Belediyesi'ne ve başta hocamıza, burada kursiyerlere teşekkür ederim. Bizim için faydalı bir çalışma oldu. Emeğe geçen herkese teşekkür ederim. Evet. Her nefis ölümü tadacaktır haliyle biz de bu ölü yıkama nasıl olur diye merak ediyorduk. Diziyi izledik, kafamızda soru işaretleri gitmedi. Burada kursa katıldık, o kafamızdaki soru işaretleri de gitmiş oldu. Hocamıza teşekkür ederiz.
Kimse, herkes bilmiyor çünkü bu yıkamayı, korkuyorlar. O yüzden bilinçli olarak yıkamayı çok isterim. İnşallah Allah nasip ederse bu kursun sayesinde herkes de öğrenecek. Hani ben de öğrenmeyi Allah nasip ederse güzel bir şekilde hem mesleğimi hem şeyimi de yapmak nasip olur inşallah. Ama herkese de, bütün bayanları da bekliyorum. Hani sakın çekinmesinler. Hani dizi izledikten sonra hani bir herkes de bir şey oldu. Ben de hani dedim ki dizi izledik, korkacak bir şey de yok. Dedim ki hani başvurumuz, ama önceden bu kadar başvuru yoktu. Gassal dizisinden sonra daha ön plana çıktı diyebilirim.
Evet.